Herkese merhaba. Çok sevdiğim yanak çekme hareketini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yanak çekme hareketi aslında yine bir hareket ama birkaç fazla bölgeyi de çalıştıran hareketlerden bir tanesi. Nazolabial bölgesine de çok faydalı. Yüzümüzü yukarı çekmek için de çok faydalı. Yanakların daha güzel ve yukarıda durması için de çok güzel bir hareket. Aynı zamanda gözün yanındaki kasları da güçlendirdiği için burayı kırıştırmayacaktır. Kırışıklıkları da hafifçe açacaktır. Buranız daha güçlü olacaktır. Şimdi yaptığımız şey aslında yanağımızın dış kısmındaki kasları, zaten yanağımızdaki kaslar bu şekilde içeride bu şekilde duruyorlar. Biz bu kasları yukarı doğru, yanlara doğru ittiriyoruz. Bu hareketi başta yapmanız çok zor olabilir. Alışmanız için şöyle bir hareket var. İlk önce kasları uyandırmak için bu hareketle başlayabilirsiniz. Bu hareketi yaptığınızda zaten kaslarınızı hissedeceksiniz. Şimdi alışmak istiyorsanız oynatmanız gereken kas şurası ve bunu bu şekilde de anlayabilirsiniz. Ağzınızı hiç oynatmıyorsunuz. Sadece gözlerinizi birisine göz kırpar gibi yaparak hareket ettirmeye çalışınca o kası hissedeceksiniz. Oynatmak istediğimiz kas burası. Bu hareketleri yaparak kaslarınızı uyandırabilirsiniz ve birkaç hafta boyunca bu şekilde yapabilirsiniz ve daha sonra zaten kaslarınızı bu hareketi yapmadan da kolayca hareket ettirebildiğinizi göreceksiniz. Çünkü kaslarınız orada güçlenmiş olacak. Ama dediğim gibi önce uyandırmak istiyorsanız, harekete alışmak istiyorsanız bunu eşit bir şekilde bir sağa bir sola, sonra ikisini aynı anda yapabilirsiniz. Biraz kırışıklığa sebebiyet verebilir. O yüzden hareketleri yaparken izole etmeyi unutmayın. Onu da şu şekilde göstereceğim. Şimdi hareketleri iki taraftan gösteriyorum. Bir de izole ederek göstereceğim. Tam şu şakak kısmından itibaren titrediğini hissediyorum. Özellikle de şu kasımın çalıştığını hissediyorum. Ağzımdan, yanağımdan hiçbir şekilde şu alt kısımdan güç almıyorum. Ve kırıştırmak istemiyorsanız da iki tarafı iyice şöyle yukarı doğru çekip iki tarafı da yapabilirsiniz ya da yine bir sağ bir sol eşit miktarda da yapabilirsiniz. Yani Buradan gerdiğiniz zaman germediğiniz haldeki kırışma olmayacaktır. Gelelim bu hareketin bir ileri seviyesine. Eğer bu harekete alıştıysanız bu şekilde. Şimdi kaslarınız orada varlığının farkında olacak. Yani aslında yüz kaslarımızı çok fazla çalıştırmadığımız için, yani çok az kasımızı kullanıyoruz aslında. 45'ten fazla kasımız var. Şimdi bu hareketi yaptınız ve kaslarınız farkına vardı kendisiniz. Aa, ben buradaymışım. Ben bir işe yarıyormuşum. Farkına vardı, uyandı ve siz bu hareketi yaptınız, güçlenmeye de başladı. Şimdi artık benim gibi, yani ileri seviye yapmaya hazır olabilirsiniz. Bu bir hafta olur, 2 hafta olur, 3 hafta olur, fark etmez. Yapabildiğiniz zaman bu şekilde de yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Şimdi hareketin asıl şekli, ağzımı öne doğru kapatıyorum, kapalı tutuyorum. Yanaklarımı kaldırıyorum. Ve bu sefer tam şuradaki kasımı yanaklarımla ittiriyorum. Yanağımın içerisindeki kasla yukarı doğru, tam yukarı değil aslında şakaklarıma doğru ittirmeye çalışıyorum. Hareket bu şekilde. Eğer hiç kaslarınızı kullanmadıysanız ilk bu hareketi yapmak zor. Dediğim gibi başta gösterdiğim hareketle başlayabilirsiniz. Daha sonra tabii yanaklarınız yorulursa bu şekilde ağzınızı bu şekilde yaparak rahatlatabilirsiniz. Bu harekette zaten hissedeceksiniz. İç yanak kasınız da harekete geçecektir. Göz kasınızın alt kısmı da kaslarınız güçlenmiş olacaktır. Aslında her yeri çalıştıran bir hareket. Hem yüzünüzü yukarı çekecek, nazolabialler için çok iyi. Hem yanaklarınızı daha yukarı taşıyacak, hem de gözünüzün alt kısmını, tam şu kısmını güçlendirecek. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi tıklamayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın.